Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli kardeşlerim, Rabbimizi bilmenin, sevmenin, ona hayran olmanın yolları var. Rabbimizi bilmeye çalışan, sevmeye çalışan, hayran olmaya çalışan çok yollar bulur. İşte bunlar hidayete erer. Allah'ın hidayete erdirdikleri diye birçok Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime var. Bu ayet-i kerimeler Allah kimleri hidayete erdirir diye baktığımızda bir tanesi de arayış içerisinde olanlar. Kendini diğer mahlukattan farklı olduğunu düşünüp Rabbimizin yeryüzündeki, yani Kur'an ayetleri nasıl ayetler içerisinde onu anlamaya, bilmeye çalışmak varsa, yeryüzünde yarattığı şeyleri okuyarak da Rabbimizi bilip bulup onun hidayet yoluna girenler de var. Bu şekilde hidayete erenler de var. Bugün işleyeceğim değerli kardeşlerim, üç konuda Rabbimizi bilmenin, sevmenin yolları üzerinde duracağım. Birincisini burada işleyeceğim, bu çeşmenin başında. Birincisi bu işte. Allah'ın yarattığı hiçbir şey asla tesadüf değildir. Ya da yeryüzünde görülen hiçbir şey tesadüf değildir. Bakın, şu ağaçların burada oluşması asla tesadüf değildir. Çamların kesinlikle tesadüf olmadığını görebilirsiniz, bilebilirsiniz. Her taraf çok sıcak. Şu anda dışarıda belki otuz dereceden fazla farklı sıcaklık var, fazla sıcaklık var. Ama şu ağaçların altına gelin, şu serinliği, şu klimayı bir görün. Tamamen yüzde yüz iklim değişiyor. Mükemmel bir hava. Asla tesadüf değil. Bu ağaçların, bu yağmurların, bu, e, bu ağaçların yağmurlara, iklime etki ettiğini, ne kadar etki ettiğini hepimiz biliyoruz. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ı bilmenin, tanımanın en önemli yollarından biri yarattıkları üzerinde düşünmek. Şu topraklar asla tesadüf değil. Hepsi farklı yetiştirme özelliklerine sahip. Hepsinin özellikleri de derece derece. Bunlar asla tesadüf değil. Çünkü hepsi bir değil. Bakın, asıl konum şu. Cenab-ı Hak asla tesadüf olmayan şeylerden biri de yeryüzünün bazı bölgelerinden Cenab-ı Hakk'ın su çıkarması. Evet, bizim haberimiz yok. Burada ne kadar yılan var, çıyan var, değişik hayvanlar var, böcekler var, bilmiyoruz. Cenab-ı Hak bunları yağmurla, karla suladığı gibi düzenli olarak yerin altından çıkarttığı, belli bölgelerden çıkarttığı sularla da onları devamlı suluyor. on gün, yirmi gün yağmur yağmadığı zamanlar olduğu zaman buranın işte kaplumbağası, yılanı, bütün hayvanları gelip buralardan su içebiliyorlar. Cenab-ı Hak bölge bölge yapmış buraları. Şurası Selahattin Köyü. Bakın şu anda şu ağaç, şu tepenin arkasında, derenin içinde su çıkan yerler var. Az ileride yağlı pınar, yağlı Pınar var, pınar var. Orada çıkıyor. Az ileride ta tepede, Kartal'ın tepesinde Cenab-ı Hak suyu çıkartmış. Tepenin zirvesinde buz gibi su çıkarıyor. Az ileride inşallah gitmeye çalışacağım. Bizim derenin içi de de suyu çıkarıyor. Derenin içinden hem tepeden. Belli bölgelerde, her taraf sulak değil. Belli bölgelere Cenab-ı Hak sular koymuş. Bunlar asla tesadüf değil. Bakın sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine mazhar olmak isteyen bir kardeşimiz de buraya çeşme yaptırmış. İnsanlar bu sudan istifade edebilsinler, daha çok istifade edebilsinler, güzel istifade edebilsinler diye bir hayır, sadaka-i cariye yapmış ve buradan su yıllardır akıyor böyle. Ee, ama maalesef yeri gelmişken söyleyeyim, bu suları biz bireyselleştirmeye başladık. Burada çıkan suları biz buradaki bahçemizde, tarlamızda kullanmamız gerekirken dünya hırsı mı artık ne diyeceğiz? Buralarda tarlalarından su çıkan insanlar bu suları hemen kendi egemenlikleri altına alıp kendi bahçelerine özel bir şekilde kullanmaya başladılar. Allah muhafaza, bu çok tehlikeli bir durum. Cenab-ı Hak suların hepsini elimizden alabilir. Cenab-ı Hakk'ın meydana, ortalığa, bütün insanlığın, hayvanatın e, istifade edebilmesi için yaratmış olduğu bu yerleri kendimize mal edersek Cenab-ı Hakk'ın bir gazabına e, uğrayabiliriz. Çünkü yaratılışı değiştirmiş oluruz. Birçok hakkı girmiş oluruz. Birçok mahlukatın, birçok insanın hakkına girmiş oluruz. Evet değerli kardeşlerim, konumuz buydu. Bugün Rabbimizi sevmenin, bilmenin, ona hayran olmanın birçok yolu var. Bir tanesi de yarattığı her şeydeki güzelliği görebilmek, bunların üzerinde düşünebilmek. Şu bir damla su zaten başlı başına bir mucize. Hem ateşi, hem yakıcı, hem yanıcı maddeden Cenab-ı Hakk'ın suyu yaratması ve bu suyu burada bütün insanlığın faydasına vermesi gerçekten onun varlığının, birliğinin en büyük delillerinden biri. Bir tanesi daha var, onu da artık az sonraki kısa sohbetimizde yapmaya çalışacağız inşallah.